Olabilecekleri tahmin edebilen, öngörebilen biri olduğum için futbolda. Bu arada da çok da Galatasaray gibi takımlara ya bize bu kadar sabredin de denmez. Bu arada da biz gereğini yapacağız, merak etmeyin. Yine iddialı konumda olacağız da demiştim. Açıkçası bugün enteresan da bir maç oynadık. Yani oyun başlar başlamaz bir tehlike yaşadık. Gole kadar başka bir tehlike yaşadığımızı sanmıyorum. Ama arkası dönük adama yaptığımız bir faul. Faulden sonra da yine pozisyon yokken 18 üstünde yediğimiz bir gol var. İkinci gol zaten 46 küsürde hiç alakası yok. Yani şimdi bu kadar olmayan zamanda gol yiyip de siz 19 şut atıp 8-10 pozisyona girip atamazsanız burada skor olarak geriye düşersiniz. Bazı oyuncularımızın bizim takımımız için çok önemli olduğu ortaya çıkan bir maç açıkçası. Kayserispor iyi oynadı. Hak etti. Tebrik ederim. Ama oyunun hangi bölümünde golü bulsak skorun çok değişik olacağını hepiniz de biliyorsunuz. Maalesef başaramadık onu. Bize buradan kalan birkaç şey var. Bir tanesi, sezon başındayız, daha 6. maçtayız. Kaybedeceklerimizi şimdi kaybedelim. Çok kritik zamanlarda, çok dar alanlarda çok puan gerilerinden geldik biz. Nerelere geldiğimizi, neleri kazandığımızı da hepiniz biliyorsunuz. Bir defa değil, iki defa değil. Tabii ben varsayımdan konuşmuyorum. Ben yaptıklarımı konuşuyorum. Galatasaray'ın yaptığını konuşuyorum. Hiçbir Galatasaraylı'nın ümitsizliğe kapılmasını istemem. Bunun için hiçbir sebep yok. Üzülme, hep beraber üzüleceğiz. Onların üzüldüğünü biliyorum. Ben de üzülüyorum. Galatasaray takımı yarım puan kaybetse çok üzülür. Nerede olursa olsun kazanmak ister. Ama ne benim ne Galatasaraylıların anlayışında pes etmek yok. Bu kadar puan kaybını açıkçası beklemiyorduk. Bir de 2-0'lardan da puan kaybettik biz. Dolayısıyla Bu maçtan çıkaracağımız şeyler şudur. Bazı oyuncuların bizim için önemi, bazı oyuncuların da maalesef bu formayı yavaş yavaş kullanıyor bazı oyuncularımız. Çünkü alışkın da değiller. Genç bünyenin de bazıları oynamıyorlar daha evvel bu kadar sık. Orada biraz zorlanıyoruz ama normal rutine girdiğimiz zaman ki yani Perşembe pazara hiç itirazım yok. Pazar perşembe. Perşembe pazara değil. Pazar perşembe hiç itirazım yok 4 güne. Ama 3 günde bir hayli sıkışıyoruz. Buna rağmen ben her geçen günün bizim lehimize olacağına inanıyorum. Güzel bir istatistik yapmışım. 4'te beraberlik mi almışız? Daha var demek ki yani. Ama söylediklerimizi, oyun anlayışımızı yavaş yavaş benimsiyorlar. Daha iyi olacağına inanıyorum. Tabii ki bu yolda zaman zaman işte sıkıntılar olacak ama genelde çok iyi bir takım olacağız. Bunun için çok fazla bir zaman beklememize gerek yok. Önümüzdeki aylarda ortaya çıkar diye düşünüyorum.